Hala inanamıyorum Reyhan. Ha, baya baya boşanıyorlar. Yani tam anlamıyla sevinemiyorum da tabii. Melek için çok üzülüyorum ama zaten gerçek bir evlilik bile değildi.
Maalesef eskisini yıkmadan yeni bir hikaye kuramıyorsun. Eninde sonunda böyle bir hikayenin de bir mağduru oluyor ne yazık ki. Maria, bak sen sükunetini korumaya devam et. Bu süreçte elinden geldiğince Mustafa'nın yanında ol, tamam? Anlayışlı ol. Bu senin için çok zor biliyorum. Ama inan Mustafa için çok daha zor.
Tadı yok zaten. Aklı hep Melek'te. Anlıyorum ama. Bir tarafta ben, bebeğimiz, diğer tarafta Melek.
Mustafa akıllı çocuk. Kimseyi kırıp dökmeden bu düğümü çözer. Eminim. Sen sıkma canını. Bebeği de üzme artık. Dur, dur aklımdayken. <laughs> Bunu ufaklığa aldım. Ufaklık diyorum. Herhalde bir isim düşünmemişsinizdir ha?
Yok, konuşmadık bile. Ya Reyhan çok tatlısın.
Görür görmez vuruldum. Nasıl, beğendin mi?
Beğenmek mi? Bayıldım. Reyhan çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde giysin. Gerçi ben göremem ama bana fotoğrafını atarsın artık.
O ne demek öyle?
Maria, ben gidiyorum. İstanbul'dan şahane bir teklif aldım. Orada lokantayı bir ortakla açacağım.
Nasıl yani? Sen bayağı gidiyor musun?
Hı hı.
Reyhan bu çok güzel bir haber. Yani senin adına çok sevindim tabii. Ama kendi adıma üzüldüm. Ne yalan söyleyeyim. Buradaki tek dostumu kaybediyorum.
Aa, o nasıl laf öyle canım? Yani araya mesafeler girdi diye dostluğumuz bitecek mi? Biz yine konuşacağız. Sürekli telefonlaşacağız. Ben ufaklığı görüntülü arayacağım. Bol bol fotoğraflarını atacaksın bana. Dedikodu yapacağız. Benden kurtuluş yok, tamam mı?